Evet arkadaşlar, merhabalar. Öncelikle bugünkü ürünümüz Çiçek Sepeti'nin çiçek buketleri. Merhaba arkadaşlar, bugünkü ürünümüz buket kekler. Yani Çiçek Sepeti'nin bu ürününün şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Normal bir çiçek aldığınızda soluyor ya da yapay çiçeklerde pek tarzım değil açıkçası. Ama bu ürün hem çiçek görünümünde hem de siz bunu yiyorsunuz. Yani bence güzel gerçekten. Hani görüntüsü falan da çok şık. Tabii ki de hani bütün gün boyunca ya da sürekli bir kenarda durabilecek, iyi bakılabilecek ürünleri de ayrı bir kenara koyuyorum. Onlar da güzel hediye alternatifleri. Ama ben bunu oldukça sevdim ve orijinal buldum. Arkadaşlar, satıcılarına dikkat ederseniz bu tarz ürünlerde, daha doğrusu bütün ürünlerde geçerli. Çünkü Çiçek Sepeti'nden bir aldığım ürünü çok beğendiğim oluyor. Bir aldığım ürünü hiç beğenmediğim oluyor. Bir kere mağdur olmuşluğum oluyor. Bu hani en markalar için geçerli olan bir durum. Burada satıcı gerçekten çok önemli. Ben bir de aynı gün içinde teslimi seçtim ve gerçekten de aynı gün içinde geldi. Yani bu kadar beklemiyordum açıkçası. Bir de ürün de yani bildiğiniz görselin aynısı şeklinde geldi. Benim bu aldığım ürünün fiyatı da 60 lira arkadaşlar. Pahalı mı, eder mi, etmez mi? Evde kendimizin de yapabileceği bir şey. Orası da tartışılır, size bırakıyorum. Çok daha pahalıları da var. Yani tamamen dışarıdan bakıldığında gül gibi görünen, kesinlikle çiçek gibi duran ürünler de var. Siz bütçenize göre tercih edebilirsiniz. Ama bu yenilebilir çiçek bence çok yani tatlı bir alternatif.